Arkadaşlar hepinize merhabalar. Ne Tanıtalım kanalımıza hoş geldiniz. Bugün karşımızda DeLonghi'nin yeni cihazı e, Rivelia serimiz bulunuyor. Bizdeki şu an tanıtacağımız rengi beyaz renk. E, Türkiye'de dört farklı renk seçeneğiyle satışta bulunuyor. Beyaz rengi, siyah rengi, bej, e, bir de nardo gri rengi bulunuyor cihazımızın. Kompakt küçük bir cihazımız. Eğer dar mutfağınız varsa çok gönül rahatlığıyla dar yerlere sığdırabileceğiniz bir cihaz. Bu cihazımızın diğer cihazlardan farkı iki tane çekirdek haznesinin bulunuyor olması. Yani nasıl? Normalde e, tam otomatik espresso kahve makinelerinde tek bir hazne bulunur. E, ya da üst modellerde çift ayrı hazne bulunur. Buna değiştirilebilir bir çekirdek haznesi bulunuyor. Şöyle de gösterelim. E, bunun olayı nedir peki? Örnek veriyorum, e, çiftler arasında ya da evinize aldığınız zaman farklı kahveleri seviyorsunuz. İşte yumuşak içim, sert içim, aromalı, aromasız, kafeinli ya da kafeinsiz şeklinde e, kahvelerinizi koyduğunuz zaman farklı kahveleri anlık olarak deneyimleyebiliyorsunuz. Örnek veriyorum, bunu çıkarıp bunu taktığınız zaman anlık olarak farklı kahveler arası geçişlerimizi sağlayabiliyoruz. Hazne değişim esnasında şurada bir çekirdek kahve kalıntımız oluyor. Ana ekrana doğru alayım sizi. Hazne değiştireceğiniz zaman cihaz size soruyor. İsterseniz içerideki çekirdeği bir içecek yapabilirsiniz ya da değirmenini temizletip çek boşalt yaparak alt kısma da çekirdeğini atabilirsiniz. Siz nasıl kullanmak isterseniz. Hazneler vakumlu kapak olduğundan dolayı gönül rahatlığıyla buzdolabına kaldırabiliyorsunuz. Haznelerimizin temizliğini ise suyla yıkamamıza gerek yok. İçeride şu şekilde kahvenin ister istemez kabuğu kalıyor. Bunları nemli bir bezle silmek yeterli. Suda yıkama yapmıyoruz. Sadece nemli bezle siliyoruz. Toz kahve kullanımı yapmak istersek de ön kapağımız şu şekilde açılıyor. İçe gömülü bir e, toz haznemiz bulunuyor. Buradan bir ölçek çıkan ölçü kaşığıyla bir ölçek toz kahve kullanabilirsiniz. Dilerseniz de içerisinden bir tane şu şekilde bir musluk başlığı çıkıyor. Musluk başlığını su, süt haznesinin yerine çıkartıp taktığınız zaman sıcak suyunuzu da anlık olarak buradan alabiliyorsunuz. Bu DeLonghi'nin patentli bir mekanizmasıdır. İki tane amacı bulunuyor. Bir tanesi, eve ilk gittim, cihazı kuracağım zaman kurulum aşamasında içerisini temizlerken atık suyunu buradan boşaltması. İkinci olarak da sıcak su alımına yarayan bir aparat olarak bulunması. Ee, güzel bir tasarımı var. Direkt saklayacağım bir alanımın bulunması, ince düşünülmüş bir tasarım. Ee, cihazımızda sütlü menümüzü ve sade menümüzü ayrı şekilde kontrol edebileceğiniz bir ana ekran paneli bulunuyor. Renkli T F T üç buçuk inçlik bir ekrana sahip. Sütlü kahvelerimi içmek istersem sütlü menüme, sade kahvelerimi içmek istersem sade bölümüme geçiş yapıyorum. Cihazda on altı kayıtlı kahve çeşidimiz bulunuyor. Şuradan bastığımız zaman dört kişiye kadar profil oluşturabiliyoruz. Şuraya tıkladığımda profilimi kendime göre istersem kişiselleştirebiliyorum. Örnek veriyorum, şuraya tıkladım. Şuradan değiştir kısmına tıkladığım zaman şu şekilde kendime göre imgemi ya da rengimi değiştirebilirim.
İsme tıkladığım zaman da buradan kendime göre örnek veriyorum. Bir Ahmet yazalım. Örnek veriyorum ya da kız simgesi koymuştuk. Kız yapalım. Ee, Cansu yapalım. Şu şekilde kaydettiğim zaman kişisel olarak kendi profilimi de burada oluşturabiliyorum. Demiştik sütlü ve sütsüz olarak menümüz ikiye ayrılıyor. Sütlü menüsüne geldiğimiz zaman şuradan şu şekilde sütlü kahveleri görebileceğimiz bir menü var. Alt taraftaki M üç simgesine tıkladığınız zaman üst bölümde bardağınızın milim ayarlamasını, alt bölümde ise kahvenizin yoğunluk ayarlamasını yapıp dağıt kısmına bastığınız zaman ayarlamış olduğunuz ölçülerde cihaz çekirdeğini kendisi otomatik olarak öğütüyor. Sütlü kahvelerde e, süt köpük oranını ayarlamak için süt haznesinin üst bölümünde yer alan düşük, orta ve yüksek üç kademeli süt köpük ayarım bulunur. Damak zevkiniz hangisine uygunsa düşük köpüklü, orta köpük ya da yüksek köpük şeklinde damak zevkinize göre ayarlama yapabiliyorsunuz. Ekstra olarak clean moduna aldığınız zaman da motor ve süt kanal çıkışını cihaz kendisi otomatik olarak temizleyebilir. Şu şekilde bir küçük gösterelim. Altına küçük bir bardak koymak burada bizim için önemlidir. Temizlik işlemini yaptırdıktan sonra bunu alıp bu şekilde dolaba kaldırabilirsiniz. Şurada da bir kapak sistemi var. Dilerseniz bu şekilde de burayı kapatabiliyorsunuz. Alt tarafta kahvenin düştüğü bir posa haznesi bulunuyor şu şekilde. Bunu alıp direkt çöpe dökebilirsiniz. Elde yıkama yapabilirsiniz gönül rahatlığıyla. Kullanacağınız bardağınıza göre şu şekilde de bardak ayarlaması yapabiliyorsunuz. Cihazla ilgili ekstra ayarlamalar yapmak istediğim zaman da üst bölümde şurada bir ayarlar butonum yer alıyor. Tıkladığım zaman burada cihazınızın genel ayarları, işte kireç çözme, genel temizlik, otomatik kapanma gibi ya da buradaki Q R kodu okuttuğunuz zaman DeLonghi'nin nasıl çalışır diye bir YouTube sayfası var. Oradan da yine yardımlarına ulaşabiliyorsunuz, video yardımlarına. Çek boşalt kısmı ise içinde kalan çekirdeği tekrardan temizletebilmeniz için bir değirmen temizleme sistemi gibi ekstra ayarlamalar da burada mevcut. Şimdi bu cihazımızın bizim için en önemli olan teknolojisi Bean Adapt teknolojisi. Bean Adapt teknolojisi nedir? Örnek veriyorum, çekirdeğinizin cinsine göre ya da kavrulma derecesine göre cihaz bunu kendisi otomatik olarak ideal sıcaklıkta ve ideal demlenme boyutunu, ya şey özür dilerim, ideal öğütme boyutunun ne olması gerektiğini size söylüyor. Onu da şuradan ayarlıyorsunuz. Şuraya tıkladım. Bean Adapt teknolojisi. Buradan kullanacağınız çekirdeğinizi örnek veriyorum ekle diyelim ama şu an bir tanesini silmem gerekecek tahminimce. Örnek veriyorum, ekle dediğiniz zaman size Arabica mı Robusta mı olduğunu soruyor çekirdeğin. Örnek veriyorum yüzde yüz Arabica bir çekirdek kullanıyorsunuz. Daha sonrasında bunun yoğunluk derecesini giriyorsunuz, kavrulma derecesini. En sonunda size bir tane espresso shot veriyor. Ee, tadına bakıyorsunuz, eğer damak zevkinize uygunsa örnek veriyorum biz burası Starbucks'ın bir roast çekirdeğini tanımlatmışız.
E, yapay zeka destekli bir cihazım. Bana diyor ki bu çekirdeğin en uygun e, öğütme derecesi üç buçuk derece. E, tanımlattığınız çekirdeği de yine bu şekilde size ideal değirmen derecesini ve ideal sıcaklık derecesini ayarlıyor. Aslında sizin için tam zamanlı çalışan bir barista gibi bir cihazım. E, çok da güzel bir teknolojidir. E, kullanmış olduğunuz çekirdeği size baristalık yapar. Hangi derecede, e, e, kaç incelikte, hangi sıcaklıkta demlemeniz gerektiğini sizin için otomatik olarak ayarlıyor ve bunu hafızasına kaydedebiliyor. O çekirdeği kullanacağınız zaman anlık olarak e, kayıt yapmış olduğunuz çekirdeğin seçimini gerçekleştirebiliyorsunuz. Güzel bir cihazdır, kompakt bir cihazdır. Haznelerini çıkardığım zaman da şu şekilde de boyutunu görelim, ne kadar, ne kadarlık bir yer kapladığına bakalım. Bir tane kapak çıkıyor içerisinden. Örnek veriyorum, çekirdeğinizi aldınız buradan. Şöyle kapağını da kapattığınız zaman cihazımız bir masanın üzerinde ya da tezgah üzerinde bu kadar yer kaplıyor. Sizin de düşüncelerinizi, düşüncelerinizi merak ediyoruz. Sizce nasıl bir cihazdır? Ee, evinde kullanan olan kullanan müşterilerimiz var mı? Eğer varsa da bizimle düşüncelerinizi lütfen yorumlarda paylaşın. Beğenmeyi, beğenmeyi ve like atmayı da unutmayın. Hep iyi günler.